Merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Melisa Saygın. Yönetim Bilişim Sistemlerinde Kariyer serimizin sunucusuyum. Dijitalleşen dünyada bilgi sistemleri artık yalnızca bir destek birimi değil, stratejik kararların merkezinde yer alan güçlü bir unsur haline geldi. Biz de bu podcast serisiyle bu dönüşüm sürecine yön veren, fikirleriyle ilham olan akademisyen ve uzmanları sizlerle buluşturmayı amaçlıyoruz. Bugün çok özel bir bölümle karşınızdayız. İlk konuğumuz yalnızca akademik başarılarıyla değil, aynı zamanda vizyoner yaklaşımı ve ilham veren bakış açısıyla tanınan çok değerli bir isim. Dokuz Eylül Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Vahap Tecim. Hocamız ülkemizde yönetim bilişim sistemleri alanında öncü çalışmalara imza atmış, birçok öğrenciye ve akademisyene ışık tutmuş bir isim. Onun bilgi birikimi ve deneyim dolu anlatımı sayesinde bu bölümde sadece teoriyi değil, aynı zamanda gerçek dünyaya dair derin bir perspektifi de keşfedeceğimizi düşünüyorum. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum Melisa, hoş bulduk. Gayet iyi, sizleri sormalı.
Bizler de iyiyiz hocam, teşekkür ederiz. Hocam ilk olarak sizi tanıyarak başlamak isteriz. Profesör Doktor Vahap Tecim kimdir? Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Peki, memnuniyetle. bin dokuz yüz altmış beş Malatya doğumluyum. Ee, Türkiye'nin farklı illerinde özellikle yatılı okullarda ilk ve orta öğretim ve lise hayatını geçirdikten sonra, e, üniversitede Dokuz Eylül Üniversitesi'ne İktisat bölümünü bitirdim. Daha sonra bilgisayarla ilgilendiğim için ekonometri bölümüne geçip orada yüksek lisans yapıp yine ekonometri ve yönelim araştırmasında doktora yaparken burs yakalayıp yurt dışına gittim. Yurt dışında beş ayrı bölümde olan Kanada'da sistem bilimleri ve, e, sistem engineering adı altında bir bölümü, e, tekrar yüksek lisansını okudum. Ve, e, tabii bu arada yönetim bilişim sistemleri olmadığı için, e, ben o zamanlar ekonometri bölümünde yüksek lisans yanında asistan olarak da görev yapıyordum. Kanada'da yönetim bilişim sistemleriyle tanıştım ve anladım ki Amerika kıtası bin dokuz yüz doksan bir yılında inanılmaz bir yönetim bilişim sistemleri curcunasıyla var. Ben de sistem bilimleri bölümlerinde ders alırken yönetim bilişim sistemleri alanındaki bütün, e, seçimlik derslerimi o alanda aldım ve yönetim bilişim sistemleri bin dokuz yüz doksan bir yılında adım atmış oldum. Bu benim için çok önemliydi. Aynı zamanda coğrafi bilgi sistemlerine bir miktar adımı orada attım. Daha sonra, e, yüksek lisansımdan sonra doktora için İngiltere'ye gittim. Orada yöneylem araştırması ve yönetim bilimleri adı altında coğrafi bilgi sistemleri ve, e, turizm tabanlı uygulamalar üzerine yönetim bilişim sistemleri, coğrafi bilgi sistemleri entegre eden bir sistem üzerinden doktora yaptım. Ve tekrar Türkiye'ye döndüm bin dokuz yüz doksan sekizde. doksan dokuzda deprem oldu. Bakanlık tarafından, e, yeniden yapılanma üzerinde önce Afet Bölge Koordinatör Valiliğinde doksan dokuz Mart Marmara depreminde, sonradan Sakarya Valiliğinde görev yaptım yaklaşık dört yıl boyunca. Ama burada işte Bolu'dur, Düzce'dir, Sakarya'dır, Kocaeli'ndir. Elimden geldiğince illerin, e, valiliklerine coğrafi sistemi ve afet yönetimi üzerine önce bilgi işlem merkezleri kurup sonra C B S tabanlı sistemler yerleştirip bunlar için afet yönetimine katkı vermeye çalıştım. Daha sonra tabii Adana'ya, Sayın Valimiz giderken Adana'ya, İzmir'e, Diyarbakır'a da aynı hizmetlerde bulunmak için çaba sarf ettim. E, doksan iki bin üçte özür diliyorum. Tekrar üniversiteme döndüğümde önce bilgi işlem birim başkanı İktisat Fakültesi'nde. Burada ilk Türkiye'nin coğrafi bilgi sistemleri lisansüstü programımızı yaptık ve, e, oldukça iyiydi Fen Bilimleri Enstitüsü'nde. E, daha sonra burada uzaktan eğitim merkezini kurdum. Akıllı kart merkezini oluşturdum. Kütüphane sistemini entegre ettim. Derken yönetim bilişim sistemlerini kurup içerisinde artık yeni kadromu oluşturarak buradan akademik faaliyetlerimize devam ettik diye kısaca özetleyebilirim. Valiliklerde, belediyelerde, kurum ve kuruluşlarda coğrafi bilgi sistemleri temel nezdinde ama yönetim sistemleri ana bilim dalı olarak uygulama tabanlı, e, bütün projelerde Kalkınma Ajansı'nda, TÜBİTAK'ta, Avrupa Birliği'nde yer almaya, yönetmeye ve araştırmacı olarak yer almaya çalıştım. E, Türkiye'de de yönetim bilişim sistemleri konusunda elimden geldiğince gençlere ve genç akademisyenlere katkı vermek için danışma kurulu üyelerimizle birlikte çaba sarf ediyoruz. Sizin de belirttiğiniz gibi belki biliyorsunuzdur, artık son iki yılda Yönetim ve Bilişim Sistemleri bir derneğimiz var ve o derneğin esas, e, uygulama alanında Yönetim Bilişim Sistemleri Enstitümüz var. Yönetim Bilişim Sistemleri Enstitüsü, e, artık Türkiye'deki, e, organize etmekte olduğumuz öğrenci tabanlı öğrenci, Y B S öğrenci zirvelerini ve, e, Uluslararası Yönetim Bilişim Sistemleri kongrelerini organize etmek isteyen genç ve tecrübeli akademisyenleri ve genç araştırmacıları, öğrencileri bir araya getirip, e, Türkiye'de önemli bir misyonu yürütmeye çalışıyoruz. Son derece başarılı bir süreçteyiz. İşte her sene yapmakta olduğumuz olayın artık bir enstitü bünyesinde olması daha çok bizi güçlendiriyor, bir arada tutuyor. Kısmetse gelecek sene yine bir üniversitemizde, şu anda üç tane üniversite talip, Uludağ Üniversitesi, Düzce Üniversitesi ve Kapadokya Üniversitesi, e, iki bin yirmi altı öğrenci zirvesi için aday durumdalar. Bir tanesine karar vereceğiz ve onlarla ihtimalle Mart-Nisan aylarında öğrenci zirvesi yapacağız. Şu anda yirmi üç yirmi beş Ekim'de Uluslararası on ikinci Yönetim Bilişim Sistemleri Kongremiz var Ankara Medipol Üniversitesi'nde. Gelecek sene de daha sonra başka bir üniversitede bunun organizasyonu yapmak, her sene başka bir üniversitede yapmak istiyoruz. Durum bu. Üniversitede hemen hemen her adımda bir projeyle Y B S tabanlı çalışmalara devam ediyoruz diye buradan kapatmış oldum.
Teşekkür ederim hocam.
Bugün birçok öğrenci üniversite tercihi yapma aşamasında. Yönetim bilişim sistemleri neden tercih edilmeli? Bu alanı farklı ve değerli kılan nedir? Ve sizce bu alanı seçecek olan öğrencilerin hangi yetkinlikleri taşıması gerekiyor?
Şimdi esasında yönetim bilişim sistemleri bir interdisipliner alan ama önemli bir bilim dalı, önemli bir bilim alanı. Bunu, e, anlamak gerekiyor. Yönetim bilişim sistemlerini anladıktan sonra, felsefeyi kurguladıktan sonra, e, hayatta çözülemeyecek bir problemin teknoloji tabanıyla yürütülebileceğine inandığınızı göreceksiniz. Bu çerçevede şunu söylüyorum. Yönetim bilişim sistemleri normal şartlarda gerek kurumların farklı seviyede ve departmanlardaki yöneticilerine, gerek sivil toplum kuruluşlarının içerisindeki birimlere, gerekse sizin kişisel ihtiyaçlarınızda belli noktalarda karar verme aşamasında iseniz karar vermenizi kolaylaştıracak, yapmakta olduğunuz işleri daha verimli, daha etkin, daha sağlıklı, daha hızlı ama daha doğru yapmaya imkan verecek bilişim tabanlı uygulamaları yapan teknik ve sözel anlamda, yani hem, e, bilgisayar tabanlı programlama hem de donanımı hem de işletme tabanlı yönetimi yapabilme yetkinliğine sahip olan bir bilim dalı yönetim sistemleri. Daha doğrusu ben öyle algılıyorum ve öyle olmasını tercih ediyorum. Türkiye'de üniversitelerin bazıları full işletme tabanlı, bazıları da full teknik tabanlı olduğunu, e, görüyorum. Teknik taban çok minimum ama biz teknik tabanlıyız ama işletmeyi de burada unutmamak gerekiyor. Çünkü bir organizasyon var. Bu organizasyonun faaliyetlerini yürütebilmesi için onların doğru karar almalarını sağlayacak bir teknolojik yapılanma gerekiyor. Biz bunun için hem donanımı hem yazılımı hem de sistem tasarım ve modellemesini yapmakla yükümlü bir bölüm olduğumuza inanan birisi. E, bunu yaptıktan sonra biz bütün etrafınızdaki hangi sektör olursa olsun, hangi birim olursa olsun, hangi departman olursa olsun hepsinin problemlerine çözüm bulacak bir teknolojik yapılanmayı sağlayan alanız. E böyle bu durumda bizim Y B S nerede iş yapar? Y B S, e, hangi alanlarda iş olmaz? Y B S'deki önemli kısım nedir derseniz, yani olmayan bir şey yok ki. Bana burada diyorlar her şeye burnunu sokuyorsun, parmağın var. Çünkü neden? Şu anda herhangi bir meslek, herhangi bir birim, herhangi bir departman tanıyorsunuz da bilgisayar teknolojisi kullanmayanınız var mı? Yani en azından hepinizin cep telefonu var. E, bilgisayar teknolojisi kullanıyorsanız demek ki bir şeyleri yapmak için ihtiyacınız olan bir teknoloji donanım ve yazılımı bir arada kullanıyorsunuz. E, onları da etkin şekilde kullanmak Y B S uzmanlarının yetkinliklerini ortaya koyarak karşı tarafa bunu hissettirmek, programları buna göre yapılandırmak yükümlülüğüne sahibiz. O yüzden biz yönetim sistemlerinin her alan için katkı verecek bir bilim dalı, bir, e, nasıl ifade edeyim, çözüm teknolojisi diyorum. Ben bunu İsviçre çakısına benziyorum, benzetiyorum. E, Elinizde bir İsviçre çakısı varsa hayatın her adımında önünüze gelecek problemleri çözebilme imkanına sahipsiniz. Eee, her hastalıktan elli gram ama teknik yazılım ve donanımdan biraz daha fazla olmak kaydıyla biz problemlerin çözümüne talip bir alan olarak kendimizi ortaya koyduğumuzu söyleyebilirim. E, öğrenciler hangi yetkinliğe sahip olması gerekiyor diyorsanız buna tamamen karşı çıkıyorum. Öğrenciler yetkinliğe sahip olması gerekmiyor. Öğrencilerin doğru düzgün bir öğrenci profiline sahip olsunlar. Herhangi bir yetkinliğe sahip olmak istemeler, olmaları gerekmiyor. Okumak istemeleri, bir şeyler yapmak istemeleri, çalışmak istemeleri haricinde hiçbir yetkinlik gerekmiyor. Sadece geldiklerinde eğitimlerini doğru almaları gerekiyor. O kadar. Hocalarının vermiş olduğu eğitimleri dinleyen, algılayan öğrencinin önceden herhangi bir şey bilmiş olmasına gerek yok. Üniversite sınavını kazanmış, herhangi bir şekilde belli bir puanı tutturup Türkiye'deki herhangi bir Y B S bölümünün içerisine girmiş olan bir öğrenci her şeyi yapmaya bu diyen bir, bir şey bilmesine gerek yok. Öğrenmek için çaba sarf etmesine gerek var diyor. Kendi öğrencilerime şöyle ufak bir anekdot veriyorum. Üniversite sınavına girerken vermiş olduğunuz çabanın yarısını okul hayatınızda verseniz bölüm birincisi olursunuz. Bu kadar.
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. O zaman bir sonraki sorumuza geçiyorum. Yapay zeka, VeriBilimi, sistem entegrasyonu gibi kavramlar hızla gelişiyor. Sizce yönetim bilişim sistemlerinin geleceği nerede? Bugünün öğrencileri beş on yıl sonra nasıl bir dijital dünyayla karşılaşacak?
Bütün bu söylediklerim aslında bizim yönetim sistemlerinin temel vizyonu olan Endüstri dört sıfırın birer bileşeni. Çünkü biz yönetim bilişim sistemleri ne yapıyor? Herhangi bir şekilde gerek kişilerin gerekse kurumların belli alanlardaki problemlerini çözüp daha verimli ve etkin olmalarını sağlıyoruz. Doğru mu? Etkin olabilmek için de teknolojiyi kullanmamız gerekiyor. E, teknolojiyi kullanmak nedir? İnsan eliyle ortaya konulan çözümlerde hata payı var, eksiklik var, sıkıntılar var, e, ve insanoğlunun bulunduğu noktalarda hassasiyetler vardır. Büyük camları kaldırmak gücümüz yok. Camları da kaldırıp da hassas olmazsanız çok sıkarsanız kırılır. Hafif indirirsiniz, düşürürsünüz. Çok büyük çaplı olsa götüremezsiniz. Ama bunları geliştirdiğimiz büyük robotik sistemlerle çok basit bir şekilde götürüp beraber şekilde bir otomobilin camını, camını yerleştirebilirsiniz. Belli bir yerden bir yere taşıyabilirsiniz. Büyük bir binanın cam tavanını robotik sistemlerle daha hassas ve doğru bir şekilde monte edebilirsiniz. El ile yaptığınızda bunu on defa düşürme şansına sahipsiniz. Yani insanın eksik kaldığı noktalarda teknoloji kullandığınızda alın size Endüstri dört sıfırın robotik otomasyon, entegrasyon sistemleri. Ve biz esas uzmanlaşmamız gereken nokta şu. Her kurum ve kişinin farklı problemlerde ihtiyaç duyduğu farklı teknolojiler var. İşte entegrasyon budur. Farklı teknolojileri bir araya getirip platformlarda bile farklı unsurları aynı ortamda toplayan ve doğru karar vermesi için harmanlayıp yöneticinin önüne doğru analizler yapabilmeyi sunan bir sistem tasarlamalıyız. Bu nedenle En popüler olan konulardan bir tanesi iş zekası ve iş analitiği. Bunlar nedir? Geçmiş verilerini alarak şu anki durumunu ortaya koymak ama daha da önemlisi gelecekte oluşan sıkıntıları ortaya koyup tedbirler alınmasını sağlayan öngörümlemelerde bulunabilme yeteneğini kazanmak da iş analitiği alanına girer. Yönetim sistemi işte bugün buradayız, geçmişte öyleydik ama gelecek bizi ne bekliyor? Nasıl tedbirler almalıyız? Oraya gitmeli. Artık yapay zeka günümüzün, e, en önemli unsurlarından biri ama yapay zeka her zaman yönetim sistemlerinin temel bileşenlerinden biriydi ve o bileşen olmaya devam edecektir. Bizde yanlış algılama var. Yapay zeka hiçbir zaman bizim yerimizi almayacak ama yapay zeka bizim çalışmalarımızı daha hızlı, daha verimli, daha etkin olabilmesi için bize çok büyük destek verecek bir unsur halinde şimdi ortaya. Önceden de vardı. Şimdi daha gün yüzüne çıktı. Daha çok herkesin kullanımına açıldı. Bütün problem doğru kullanırsan doğru iş yaparsın, yanlış kullanırsan yanlış iş yaparsın. O yüzden bence çok yakın gelecekte yeni uzmanlık alanları çıkacaktır. O da yapay zeka uzmanlığı, yapay zeka kullanımı, yapay zeka hikaye yazma gibi işlerimiz olması gerekiyor. Bence buna bir bakmamız gerekiyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok öte bir gelecek on yılda bu yapay zeka, sistem entegrasyonu ve Endüstri dört sıfırın bileşenleri varlığını koruyacak, koruyacak ve olabildiğince sürdürecektir.
Teşekkür ederiz hocam bilgilendirmeleriniz için. Hocam, yaptığınız çalışmalarla yönetim bilişim sistemlerinin ülkemizdeki potansiyeline ışık tutuyorsunuz. İzmir'deki veri tabanlı altyapı projeleriniz, afet yönetim sistemleri ya da kampüs bilgi sistemleri üzerinden konuşacak olursak, yönetim bilişim sistemleri kamu yönetiminde nasıl bir rol oynuyor?
Şimdi, e, yönetim bilişim sistemlerinin rol olmadığı herhangi bir sektör yok. Ama kamu şimdi daha yeni yeni algılamaya başladı sistemlerini. Çünkü ben ömrüm boyunca kamunun ana unsuru olarak bilim sistemlerine entegresinin bir zorunlu olduğunu, artık şunu söylüyorum, yani ihtiyaç değil zorunluluk olduğunu vurgulayan birisiyim. O yüzden de valiliklerde mutlaka ve mutlaka biz yönetim bilim sistemleri birimlerin oluşması gerektiğine inanıyorum. Kamu zaten kaynakları doğru kullanamıyor. Zaten gerek maddi, gerek insan kaynakları, gerekse teknik teçhizatı kullanamıyor. E, kamu zaten elinde yeterince istihdam olanağı yoktur. Kamunun maddi imkanları yeterli değildir. Ve kamuda sürekli oluşan bir memur zihniyeti nedeniyle verimli iş yapan kişi de yoktur. O yüzden bizim yapmamız gereken nokta kamudaki iş ve işlemleri otomatikleştirecek sistemlere ihtiyaç var. Bakın, Sağlık Bakanlığı şu anda randevu sistemini otomatikleştiriyor. Türkiye'de belki de en doğru işleyen sistemlerden biri randevu sistemidir. Pandemi sürecinde bu bilgilendirme ve randevu alma sistemi olmasaydı belki de çok daha büyük handikaplarımız olacaktı. Aynı şekilde E-Devlet, yani E-Devlet bence dünyada eşi benzeri bulunmayacak en önemli uygulamalardan bir tanesidir. Çünkü dünyada Eee, bütün kurum ve kuruluşlar genellikle demokratik ülkelerde özerk bir yapıya sahip olduğu için kurumlar bağımsız hareket eder. Ama Türkiye'de bu kurumları birleştirecek bir merkezi devlet anlayışı bir girdiğimizde birçok probleminizi halledebiliyor. Yani belediye probleminizi hallediyorsunuz, tapudakini halledebiliyorsunuz. Ondan sonra devletin diğer su ehliyetiyle ilgili yapıyorsunuz, vergilerinizi tek bir platform, olağanüstü bir bilişim yapısı. Bu insanların, eee, büyük zaman ve emek harcayarak gitmeleri gereken veya para harcayarak birçok noktada gitmelerine gerek kalmadan, örneğin öğrenciler kayıtlarını online yapabiliyor. Öyle değil mi? Üniversite kayıtlarını, eee, bazı belgelerinizi, transkriptlerinizi, diplomalarınızı online alabiliyorsunuz. Bundan daha önemli ne olabilir ki? İşte teknoloji insan hayatını kolaylaştırıyor. İnsanın kendilerine daha fazla zaman ayırabilmesi için bu, ııı, kaliteli hayatın bir unsuru olarak teknolojiyi ön planda tutacak uygulamalar gerçek. Biz Y B S olarak bunları yapan kişileriz işte. Bu e-devletin başta bütün olaylarını Y B S'nin çatısı altında yapılan uygulamalardır. Bizler de bunu kendi üniversitemizde işte kampüs sistemidir, altyapı sistemidir gibi ve kamu kurumunda kalite yönetim sistemi şeklinde bir sürü mini ama bazıları da çok büyük projelere elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Biz burada da hedef, yani kendi adıma söylüyorum, üniversitede öğrencilerin hayatını kolaylaştıracak, öğrencileri bir nebze dahi mutlu edecek, öğrencilerin okumalarına, eğitim almalarına ve gelecekle ilgili endişelerini bir miktar gidermelerine imkan sağlayacak bütün uygulamalar çok önemlidir, çok değerlidir, çok kabul gören çalışmalardır. Biz de öğrenci odaklı olarak bunlara elimizden gelen çalışmaları, e, destek vermeye çalışıyoruz. Bu enstitüyü de bunun için kurduk. Yani mutlulukla belirtmem gerekir ki daha iki gün önce Yönetim Bilişim Sistemleri Enstitüsü olarak ve derneğimiz olarak, e, Avrupa Birliği'nden, e, kırk dokuz bin euroluk güzel bir destek aldık ve bu destekle de Türkiye'deki dört ayrı ilde gençleri toplayarak, e, dijital dönüşüm üzerine eğitimler vereceğiz onlara. İşte bunlardan bir tanesi dört tane derneğimizi aldık. E, Samsun'da Canikli Belediyesi, Niğde'de bir derneğimiz var, Sakarya'da bir derneğimiz var ve İzmir'de dört ayrı ilde on ayda, e, gençleri yaklaşık yirmi otuz tane genci bir araya getirip, e, eğitimler verip onların dijitalleşme ve yönetim bilişim tabanlı uygulamalardaki, e, etkin üretimin, etkin planlamanın, etkin faaliyetin nasıl olacağını, e, birkaç günlük seminerlerle anlatmaya çalışacağız ve kendilerine, e, bu konuda uzman, bilgi birikimi yüksek eğitmenlerle, hocalarla, duayenlerle buluşturma şansına sahip olacağız. Bu projemiz şu anda tam imza aşamasında onaylandı. E, bu projelerimiz devam edecek. Bunu yurt dışına açacağız ve inşallah gençlerimizi yurt dışına göndermek gibi bir planımız da var. Bu dijital dönüşüm ve Y B S tabanlı uluslararası seviyede Farklı üniversitelerden, farklı şirketlerden Y B S'cilerle bizim Y B S'ci gençleri bir araya getirip usulları devam edecek.
Hocam çok güzel bir projeden bahsettiniz ve bu projenin biz gençler için çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Ve bunu yapıyoruz.
Hocam o zaman
Yani biz planlamıyoruz, yapıyoruz. Bu için de çok önemli bir nokta. Yaptık. Birini şimdi faaliyete geç. Birinci, ikinci projemiz de uluslararası. O da bekliyoruz. Ee, yani eli kulağında, e, inşallah onu da kazanırız. Bu sefer oraya açacağız. Olmadı biz daha proje yapacağız. Yani proje olayı inanılmaz olacak. Gençlerden proje ekibi.
İnşallah hocam. Peki hocam, o zaman hepimizin kafasındaki o soruyu soruyorum. Yönetim bilişim sistemleri mezunları iş bulabiliyor mu? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ee, belki biraz abartılı olacak ama bence herhalde şu anda dünyada en rahat iş bulacak, e, kesimlerden bir tanesi yönetim bilişim sistemleri mezunları. Şimdi yönetim bilişim sistemleri mezunu deyip böyle bir kalıba oturtmak da doğru değil. Ama ben yönetim sistemi dediğimde kendi vizyon kimliğiyle herhangi bir konudaki problemi ortaya koyduğun, koyulduğunda onu anlayacak, onu algılayacak, onun çözüm yöntemi için güzel bir projelendirecek, iş, e, analizini yapabilecek, bu, e, sistem analizi ve tasarımını modelledikten sonra, e, veri tabanı kurgusunu oluşturup daha sonra bunun kodlamasıdır, testidir ve uygulamaya geçişini yapabilecek yetenekte kişilerden bahsediyorum ben. Şimdi bunu yaptıktan sonra biz gidip de mutlaka bilgisayar şirketlerinde iş bulacağız diye bir kurum yok. Her şirket, her departmanının teknolojiyle bağlantılı biriminin bir Y B S C'ye ihtiyacı vardır. Yani sen bunu iyi anlatırsan, sen yapabileceğin yetkinlikleri iyi ortaya koyabilirsen, Y B S C olmadan şirketlerin adım atmasının doğru olmadığını herkes anlayacak. Biz bunu anlatıyoruz. Anlatmaya devam ediyoruz. Bu yüzden Y B S C'lerin nerede çalışır dediğinizden bir veri tabanı tasarımından, veri tabanıyla ilgili işlemler, mobil uygulamadan, web programlamada, standalone programlamasına kadar, web içerik yönetiminden, sosyal medyasından, herhangi bir raporlama için iş zekasından, iş analitiğinden, aklınıza gelecek departmanlarda iş bulabilecek robotik süreçlerin yönetiminden, nesnelerin internetinden, e, yok yok diye söyleyebilirim. Yeter ki problemleri çözmeye odaklı vizyon alın. Herkes farklı konuşuyor ama bence en önemli şey siz ne yapabileceğinize önce kendinizi inandırmanız gerekiyor. Çünkü bir Y B S C'nin yapamayacağı hiçbir şey. Bir bilgisayarcı kadar bilgisayarcı, işletmeci kadar işletmeci, yönetici kadar yönetici olacaktır. Ben özellikle bunun altyapısı iyi olan öğrencilerde sınırsız bir iş potansiyeli olduğunu inanıyorum. Ee, nereye gittim, orada iş bulabilir miyim diye endişelenmek doğru değil. Önemli olan siz yeteneğiniz, yetkinliğinizin nereye kadar uzayacağını, nereye kadar geliştireceğinizi ile ilgili konuya kafa yorun. Yetkinliğiniz geliştikten sonra iş bulamamak değil. Şu anda bizim yönetim sistemleri dokuz Eylül Üniversitesi'ndeki öğrencilerimizin her yıl ortalama yüzde yetmişi zaten mezun olduğunda iş buluyor. Geriye kalan yüzde otuzu da bir iki yıl içinde yüzde yüzlük bir oranda iş bulma oranına sahip. Bu, ııı, bütün alanlar için geçerlidir. Çünkü ben enstitü yönetimi ve dernek yönetimi olarak söylüyorum. Bizim işimiz sadece kendi bulunduğumuz Dokuz Eylül Üniversitesi değil, Türkiye sizler gibi bütün yönetim bilimcilerini kucaklayacak, bu sektörde faaliyet gösteren bütün siz değerli genç arkadaşlarımın iş potansiyelini artıracak ve yetkinliklerini daha da ileriye sürdürüp, e, diğer bütün alanlardan ön planda olabileceği bir meslek edinmelerini sağlıyoruz. Benim söyleyeceğim en önemli unsur kendine güveneceksin, inanacaksın. Probleme baktığında problemi anlayıp çözebilecek bir zekaya sahip olman gerekiyor. Eğitim böyle bir şey. Ben kaç tane bilgisayar programlama dili biliyorum, kaç farklı veri tabanı biliyorum. Bunların hiçbirisi çok anlamlı kelimeler değil. Çünkü birer tane öğrendikten sonra onun yetkin olmadığını anlayınca öbürlerini öğrenmek koyunca. Bu şuna benzer. İyi bir aşçı yemek yapmayı öğrenip el yordamıyla herhangi bir Ege mutfağını biliyorsanız Karadeniz mutfağına bir defa bakmak, bir defa görmeniz, bir defa video izlemeniz yeter. Oranın tadını, damağını bir yemekle çıkardığınızda onlarca yemeği yapabilme şansına sahip olur. O yüzden dünya mutfağı dediğinizde gidip hepiniz dünyada yüz binlerce, e, bölgelere sahip olan mutfak yemeklerini yapma şansınız yok. Ama o bölgenin el ve yol yordamını bilmeniz bence hepsi için önemli olmalı.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam az önce yapay zekadan bahsetmiştik. Sizce yapay zekanın yükselişi, yönetim bilişim sistemleri mezunlarının rollerini nasıl etkiler? Bu durum onlar için bir tehdit mi yoksa yeni fırsatlar mı doğuruyor?
Her kriz kendi fırsatını doğurur diyen birisiyim ben. Tam tersi yapay zekanın bu bence öğrencilerimize yeni bir vizyon açacaktır. Tam tersi yeni bir fırsat oluşturacaktır. Çünkü artık mesela bir programlama Python biliyorsun ama bir projede bakıyorsun ki Python çok önemli değil. Sen Python'la program yazıyorsun. Aa, bakıyorsun ki MySQL yerine M S S Q L kullanacaksın. Buna da dot net oluşturuyor. Otomatikman veriyorsun. Yapay zeka sana dot net'e otomatik çeviriyor. Bunun tabii düzenlemesini yapman mümkün. Yapay zeka soru sormasını bildiğin yerde sana destek çıkacak, senin işlerini hızlandıracak, daha doğru, daha hızlı iş yapabilecek, tasarım yeteneğinin yok ama geliştirme imkanı tanıyacak bir ek destek ünitesi olarak görüyorum ben burada. Ee, bizim işimizi alacak değil, işimizi alacak çok ayrı sektörler var. Ama siz yapay zekayı yönlendiren, yöneten bir konu Y B S'ciler olarak. Ben olaya bu şekilde bakıyorum ve hepinizin de böyle bakmasını çok arzu ediyorum. Çünkü durum budur.
Teşekkür ederiz hocam. Gerçekten dinleyenlerimizin içini rahatlattınız. Hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Genç dinleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Evet, son olarak değerli arkadaşıma şunu söylemek istiyorum. Bir, Y B S alanına inanın, güvenin. Bir defa buraya adım attıktan sonra artık bu konudaki soru işaretlerinizi bir kenara bırakın. Ben size inanıyorum ve siz de bana inanın. Diyorum ki bunca yıldır akademik hayatım yılında tam bin dokuz yüz seksen dörtte öğrenciydim, seksen sekizde akademisyen olarak iş hayatına başladım. O gün bugündür, e, uğraşıp duruyorum ve çoğunlukla yönetim sistemi ve coğrafi bilgi sistemleri üzerine gidiyorum. Dünyada hiçbir problem yok ki yönetim bilişim sistemleriyle çözülemesin. Bunun bilmeniz gereken en önemli nokta bunu nasıl çözerim üzerine değil. Herkes ben bunda hangi tekniği kullanırım, hangi yazılımı kullanırım, nasıl bir veri tabanı oluştururum yanlış düş. Bence önemli olan sorunu çözerken ne yapmak ne sorusuna cevap bulmak. Ne yapmak istediğiniz sorusuna çözüm bulursanız nasıl yapmak istediğiniz gerçekten sizin vizyonunuzla, bilgi birikiminizle ortaya koyacağınız teknik bir meseledir. Teknik meseleyi abartmayınız. Ben hep söylüyorum, tekrar etmek istiyorum. Siz istedikten sonra başaramayacağınız, yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yeter ki isteyin. Ama isterken bir noktaya değinmek, bunun için çalışmalısınız. Ama çalışmak derken yani işte arada sırada çalışmak değil. Hayır, çok çalışmak, ölümüne çalışmak, deli gibi çalışmalısınız. Burada çalıştıktan sonra edinemeyeceğiniz meslek, edinemeyeceğiniz bilgi birikimi, edinemeyeceğiniz vizyon olmaz. Siz Y B S'yi sadece girip de bir programlama, bir veri tabanı kıskacına tıkarsanız veya işletmelerde proje planlamaya veya iş analizine tıkarsanız bu doğru bir yaklaşım. Olaya geniş bakmak, hayatı çok farklı algılaması. Olabildiğince başkalarının vizyonları, başkalarının fikirleri için hocalarınızla, arkadaşlarınızla, başka, e, alanlardaki, e, meslektaşlarınızla veya ne bileyim konuklarla diyaloğa girmelisiniz, konuşmalısınız, okumalısınız, konferansları, seminerleri ziyaret etmelisiniz, e, birileriyle oturup sohbet etmelisiniz, etkinliklere katılmalısınız. Sizinle ilgisi olmayan konferanslara ve etkinliklere dahi gitmelisiniz ki orada edineceğiniz bir cümle sizin önemli bir konudaki boşluğunuzu doldurmaya yeter. Onlarca hafta, aylarca çaba sarf ederek öğrenemeyeceğiniz konuları belki iki cümleyle orada birilerinin size söylemesiyle hayatınız bambaşka bir yol alacak. Ve teknoloji çok farklıdır. Ben bunu yapamam. Örneğin ben sensör bilmem, Arduino'dan anlamam, Raspberry Pi'yi ilgim yoktur cümleleri kabul edeceğim cümleler değil. Y B S'ci dediğim bunlara bakacak arkadaş, öğrenecek, bilecek. Sonra kullanmayabilirsin ama ona ihtiyacın olduğunda, kullanman gerektiğinde onu kullanmayacağını bil. O yüzden değerli arkadaşlarım, bence önemli olan biz bir alana böyle bir dar görüşte değil, daha geniş bir perspektif ve vizyonumuzu geliştir. Vizyonunuz geliştikten sonra değerli arkadaşlar, çözemeyeceğiniz, yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. Bir tekniği bilmiyorsanız dahi oturup öğrenmek birkaç gününüzü alır. O yüzden vizyon, vizyon, vizyon. Ne yapmak istediğinize karar verin. Nasıl yapmak istediğinizi zaten bulur. Evet, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Yönetim bilişim sistemleri alanına değerli katkılarıyla yön veren, bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşırken aynı zamanda vizyonunu ve içtenliğini de hissettiren Profesör Doktor Vahap Tecim hocamıza gönülden teşekkür ediyoruz. Bu sohbet sayesinde Bu sohbet sayesinde yönetim bilişim sistemlerinin yalnızca teknik bir alan olmadığını, stratejik düşünme, analiz yeteneği ve insan odaklı bakış açısıyla şekillenen çok yönlü bir disiplin olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Ben teşekkür
Yeni konuklar ve dopdolu bölümlerle tekrar buluşmak dileğiyle. Ben Melisa Saygın, Yönetim Bilişim Sistemlerinde kariyerden sevgilerle. Kendinize iyi bakın, bilgiyle kalın.